Ay kızım iyileşmiş de çay demliyor. Çok şükür bugünlere.
Hala başınıza belayım değil mi?
Bak şimdi ettiği lafa. Başımın üstünde yerim var. Gelinim değil misin? Hay boynum kopsun. Ettiğim lafa da bak. Nikah olmadıysa vardır bunda bir hayır diyeceğiz. Değil mi kızım? Belki çok daha iyi bir kısmet bekliyordur seni.
Kısmet işten yana çıktı. Bir iki yere başvuru yapmıştım. Teklif geldi bir yerden. Galiba yine Avrupa'ya gideceğim.
Gurbete gitmesen olmaz mı? İnsanın memleketi gibisi var mı? Bir alıştım ki sana. Özlerim seni.
Daha karar vermedim Mualla anne. Burada hüzünden başka bir şey yok. Ama geçecek. Daha büyük acılar atlattım ben. O da geçecek.
Seni öyle bir benimsemişim ki. Nasıl kabulleneceğim Filiz'i?
O çok iyi bir insan. Sevilmeyi o da hak ediyor. Sizin kalbinize o da sığar eminim. Hem bir torun geliyor size. Bundan daha güzel ne olabilir?
Filiz aç gözünü lütfen. Aç bak oğlumuz ağlıyor. Filiz aç gözünü. Allah'ım onu koru. Filiz aç gözünü lütfen. Filiz.
Kan bitmek bilmedi. Çabuk ol, kadıncağız elden gidiyor. Dedim ben size.
Dayanacak o, bir şey olmayacak. Filiz aç gözlerini.
Ben bu sorumluluğu almam dedim.
Filiz.
Hey güzel Allah'ım, yardım et bize.
Filiz uyan. Aşkım uyan Filiz.
Telefon çalıyor oğlum. Doktoru getirsinler çabuk. Söyle tez getirsinler. Ölecek bu kızcağız.
Alo.
Yılmaz durum nasıl?
İyi değil Aynalı. Geç kaldınız.
Az kaldı koçum, birazdan oradayız. Bebek doğdu mu Yılmaz? Filiz nasıl, iyi mi?
Filiz'in durumu kötü. Çok kötü.
Ne oldu Filiz'e Yılmaz?
Kanaması durmuyor. Filiz ölüyor. Çabuk gel Aynalı, çabuk.
Korkma koçum. Hiçbir şey olmayacak Filiz'e. Beş dakikaya oradayız, yetişeceğiz, merak etme.
Kurtulacaksın canım. Filiz. Filiz.
Fahriye?
Merhaba Aslı'cığım.
Hoş geldin.
Hayırdır kızım? Ne işin var burada senin?
Ne de olsa tek oğlun. Öyle telefonda olmaz dedim, yüz yüze haber vermek istedim. Torunun geliyor anne.
Ah!
<laughs>
Gözünüz aydın Mualla anne.
E, hani bir ay vardı doğuma? Fahriye bu nasıl iş kızım? Allah korusun ters bir şey yok inşallah.
Yok canım. Acelesi var demek ki ufaklığın. Babasına mı çekmiş ne?
Yo, benim için bir karıştı. Ne olur ne olmaz. Yılmazların yanına gideceğim ben.
İsterseniz ben götürür bırakırım sizi.
Ya ne gitmesi? Anneme bakma sen. Ekrem gitti bile. Acil bir durum yok ki. Biz de hastaneye gideriz. Ha?
İyi. Ah benim içi dışı bir kızım. Güzel kızım. İçinde fırtınalar eser durur. Kendini unutmuş da bizim için koşturacak. Gördün mü Fahriye?
Hayat devam ediyor değil mi? Ben artık karar verdim. Doğan güne sevineceğim her sabah. Herkesin de bunu yapması gerek. Bu konuyu da bir daha açmayacağız. Tamam mı?
Hı hı.
Buyurun.
Hadi çabuk çabuk. Hadi acele edin, ev şurada.
Canım, sakın bizi bırakma aşkım. Aç gözlerini aşkım. Filiz. Filiz.
Şöyle koyalım.
Filiz.
Babamızı dışarı alıyoruz.
Yılmaz, gel böyle aslanım.
Zor bir doğumdu doktor bey. İlkin kordon dolandı. Neyse Allah kurtardı bebeği derken bu sefer de parça içeride kaldı.
Ne zamandır bu durumda?
Epey oldu. Kanı bitti kadıncağızın. Hadi doktor bey acele edin. Ölecek. Hadi.
Tansiyonu kaç?
Bakıyorum şimdi. Tansiyonu sekize dört.
Çok düşük.
Kanı bitti kadıncağızın.
Hastanın durumu kötüye gidiyor.
Çabuk olun.
Çok kan kaybetmiş.
Kurtulacak oğlum, merak etme.
Hemen hastaneye gidiyoruz.
Metin olman lazım senin.
Peki doktor.
Çok acil kanamalı bir hasta getiriyoruz.
Aklına kötüyü getirme Yılmaz.
Tam durumu bilinmiyor. Siz hastanede gerekli koşulları oluşturun.
Derdi veren Allah.
Yaşayacak Filiz Yılmaz. Oğlu için, sizin için yaşayacak. Üçünüzü de mutlu göreceğiz oğlum. Sen nasıl ölümden bahsedersin ha? İzin mi vereceksin ölmesine? Bak şimdi rüyasında seni görüyordur. Oğlunu görüyordur. Uyanınca da seni görecek. Hadi topla kendini de sahip çık sevdiğine. Hadi içeri geçelim. Hadi. Hadi.
Anne, taksiyi getirdim, hadi gidelim.
Yılmaz'ı aradım oğlum ama açmıyor telefonunu. Bir öğrenseydik nerede olduklarını. Hay Allah.
Anne hadi sen ara bir daha.
Annemiz nasıl doktor bey?
Maalesef kritik. Doğumda düşmesi gereken plasenta annenin içinde kalmış. Bu sırada da çok kan kaybetmiş.
Ne olacak peki, bir şey yapamayacak mıyız?
Bu koşullarda yapabileceğimizi yaptık. Hastamızı bir an önce tam teşekküllü bir hastaneye sevk etmeliyiz.
Nihayet ulaştım sana Yılmaz. Neredesiniz oğlum?
Ceyda'ların evindeyiz Handan Hanım. Köydeyiz.
Hala orada mısınız?
Evet.
Bebek ağlıyor. Bebek doğdu mu Yılmaz?
Evet.
Bebek doğmuş. <laughs> Nasıl? Sağlığı iyi mi?
Bebek çok iyi.
<laughs> Filiz nasıl? O da iyi mi?
Handan Hanım, ben Ekrem. Ambulans hazır. Şimdi Filiz'i hastaneye götüreceğiz.
Ekrem Bey, telefonu Filiz'e verir misiniz lütfen?
Ne oluyor?
Şu anda pek uygun değil.
Kızımın sesini duymak istiyorum. Ekrem Bey lütfen.
Handan Hanım, Filiz kendinde değil.
Ne oldu kızıma? Söyleyin çabuk.
Yani zor bir doğum olmuş ama merak etmeyin. Filiz'i hemen hastaneye götüreceğiz.
Hayır Filiz.
Anne, anne gel. Gel. Ne oldu? Anneciğim ne oldu?
İyi misin abla?
Anne, anne iyi misin?
Çabuk çabuk.
Yavaş.
Hadi. Tamam.
Ben de gelemez miyim?
Gelemezsiniz. Hastanın durumu çok kritik çünkü.
Ne yapalım Aynalı? Dur ben kullanırım.
Bebek doğdu, sağlığı iyi.
Filiz nasıl? O da iyi mi peki?
Filiz'i ambulansla hastaneye götürüyoruz Aslı.
Ekrem, nesi var Filiz'in?
Filiz'in durumu iç açıcı değil Aslı. Doktor kritik diyor.
Ne demek kritik, ne oldu?
Doğum aksi gitmiş. Çok kan kaybetmiş. Siz de hemen hastaneye gelin, vakit kaybetmeyin.
Tamam, hemen çıkıyoruz.
Aslı, neymiş kritik olan?
Şey...
Ne olmuş kızım söylesene. Bebeğe mi bir şey olmuş?
Yok, bebek iyi ama Filiz...
Filiz'e ne olmuş?
Ambulansla hastaneye yetiştirmeye çalışıyorlar. Durumu iyi değil dedi Ekrem.
Vah yavrum vah. Tam her şey düzeliyor derken nedir başımıza gelenler Fahriye?
Yürüyün.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.